Merhaba, merhaba. Bilenler bilir, meşhur bir fıkra vardır. Adamın birine demişler ki bu sigara alışkanlık yapar. Adam da demiş ki ben otuz senedir içiyorum, ben de hiç alışkanlık yapmadı. <laughs> Benimki de o hesap arkadaşlar. Tamı tamına otuz sene sigara içtim, otuz saniyede bıraktım. Evet, bıraktım. Mesele bırakmak değil aslında, bırakmayı sürdürebilmekte. Zira her insan sigarası bittikten sonra öbürünü yakana kadar sigarayı bırakır ama bırakmayı sürdüremez. İşte ben sigarayı nasıl bıraktığımı anlatacağım sizlere. Baştan söyleyeyim. Hiçbir mucize yöntem önermiyorum, şahane ilaç önermiyorum, hiçbir yöntemin reklamını yapmıyorum, kötü reklamını da yapmıyorum, reklam yapmıyorum. Dediğim gibi ben kendi kişisel deneyimimi anlatacağım ama inanıyorum ki dinleyenlerin en az yüzde ellisine bir faydası olacak. Bırakmayı düşünenlerin hele hele en az yüzde doksanına faydası olacak. Bu oranları ölçüp biçmedim. İnancımın oranları bunlar. Ben kişisel deneyimimi anlatacağım. Faydalanan faydalanır, faydalanmayan ne yapalım? Başlığı görünce mucize bekleyenler gittiyse kalanlarla videomuza devam edelim. Efendim, şimdi sigarayı nasıl bıraktığımı anlatmadan önce nasıl başladığımı anlatacağım. Biliyorsunuz başlamak bitirmenin yarısı derler ama onun konumuzla alakası yok. Yok. Demek ki her zaman öyle değilmiş. Yani içimden geldi, anlatacağım. İlk sigaraya başlama girişimim altı yedi yaşlarında, hiç unutmuyorum, Sungurlu'da bir düğündeydi. Birkaç akranımın kafasına uydum. Yerlerden böyle izmarit topluyorduk. Toplayıp toplayıp böyle çekiyorduk falan. Bu sigaraya başlama girişimi ne zaman bitti? Tanıdığım biri <laughs> ense köküne tokatı patlatınca <laughs> bitti. Eskiden, şimdi nasıl çeşitli sigara bıraktırma yöntemleri var. Akupunkturla sigara bıraktırma yöntemi, ne bileyim, biyorezonansla bıraktırma yöntemi. Eskiden de tokatla sigara bıraktırma yöntemi vardı. Çok işe yaramadı demek ki. Birkaç sene sonra mıydı? Aynı senenin içinde mi yine Kırıkkale'de yine bir arkadaşla yine sokaktan izmarit toplayıp böyle içmeye çalışırken yine tanıdık bir amcanın ense kökümüze inen <laughs> Sigara bıraktırma yöntemi sayesinde sigaraya başlamadan ara verdik. Sigaraya başlamadan bıraktırma yöntemleri içinde tokat yöntemi çok işe yaramadı ama bir yöntem işe yaradı. Yine aynı yıllarda bir televizyonda yabancı bir dizide bizim gibi e, sigaraya özenen küçük bir çocuk vardı. Orada ebeveyni yakalıyor. Bizimdeki gibi ense köküne tokatı patlatmıyor. İç evladım iç diyor. Daha derine çek, daha derine çek diye öksürtene, püskürtene kadar çektiriyor sigarayı. O sigara çocuk ciğerlerini yakınca çocuk iğreniyor, nefret ediyor. Biz bunu dayım, anneannem filan e, izliyorduk. Dayım dedi ki merak ediyor musun dedi sen sigarayı dedi. Ben kim, kim ediyorum falan dedim. Ondan sonra gel dedi aynı dizideki gibi bir sigara yaktı. Verdi ağzıma. Çek çek çek. Ben öksürüyorum. Dur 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 dedi ya bir tane daha yakalım. Bir tane daha böyle iki üç tane sigara yaktı. Verdi. Çek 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 diyor ki ben tabii ikisini, üçünü, dördünü kaçsa geçmiş gün. E, ciğerlerimi yaktıkça nasıl öksür, öskürüyorum, <laughs> nasıl öksürüyorum, nasıl püskürüyorum. Ya, hakikaten çok uzun yıllar sigaradan nefret ettim, iğrendim, korktum. Hangi duyguylaysa o duyguyla sigaradan uzak durdum yıllarca ve yıllarca, ta ki ne zamana kadar? Ne zamana kadar? Ben sigaraya nasıl başladım? Ben sigaraya bir kitap sayesinde başladım arkadaş. Hani Orhan Pamuk Kara Kitap romanının başında diyor ya, bir kitap okudum ve hayatım değişti. Aynen öyle. Bir kitap okudum ve hayatım değişti. Sigaraya başladım. Peki hangi kitap? Bu kitap. Nobel özür, özürlü diyecektim. Nobel ödüllü yazarımız değil. Tabii John Steinbeck de bizim yazarımız. John Steinbeck'in Bitmeyen Kavga isimli romanı. Nasıl oldu? Kitap okumanın zararı olur mu? Oldu. Bana oldu. <laughs> Oldu. Da nasıl oldu? yirmi yirmi bir yaşlarındaydım. Üniversitedeydim. Efendim, bu kitabı okudum. Roman Amerika'da geçiyor. Amerika'da o zaman elma toplayıcılarının grevini anlatıyor. Elma toplayıcıları sömürülüyor, eziliyor. Parti de onları örgütlemek için bir eleman gönderecek. Elemanı göndermeden önce diyor ki sen diyor sigara içiyor musun? Eleman da diyor ki içmiyorum. Parti görevlisi diyor ki başla. Hemen sigaraya başla. Neden? Çünkü halkla iletişime geçmende sigaranın çok faydası olur. Ateş alırsın, ateş verirsin, sigara istersin, sigara verirsin. Böylece de halkla iletişime geçersin.
Ve onların elma işçilerinin grevini örgütlersin. Anam ben bunu okudum. <laughs> Ben de yirmi yirmi bir yaşındayım. Bir üniversiteli gencim. Halkımı seviyorum. Ezilen halkımı, sömürülen işçileri kurtarmak istiyorum. Dedim ne yapmalıyım? O zaman bu kitaba göre hemen sigaraya başlamam lazım. Halkımla iletişime geçmek için. Sonra ne oldu? İşte halkımızı, sömürülen işçimizi kurtaramadık ama <laughs> sigaraya başlamış olduk. <laughs> Sigaraya o başlayış otuz yıl sürdü. otuz yılın sonunda öyle bir noktaya geldim ki üç paket sigara içiyorum en az. Bazı yoğun günlerde dört paket sigara içiyorum. dört paket sigara içiyorum. Ve sigarası, yani sigarasız kalamadığım için on beş yirmi dakikadan fazla sinemaya, tiyatroya gitmeyi bıraktım otuz yılın sonunda gerçekten. Hatta ve hatta birisi bütün masraflarımı karşılayarak Moskova'ya götürecekti beni. Moskova'yı görecektim. Baktım Moskova'ya uçak dört saat sürüyor. Ben dört saat sigarasız kalamam diye bedava Moskova seyahatini reddettim. Yani gerisini siz düşünün, siz hesaplayın. Ne kadar bağımlıydım. Neyse iki bin ikide kızım doğdu. Dedim bebeğimiz oldu, bari bırakayım. Hakikaten nikotin bandı aldım. Nikotin bandı yapıştırdım. Yok, bırakamıyorum. Abi o zaman nikotin suyu çıkmıştı. Nikotin, <laughs> nikotinin suyu çıkmıştı. Nikotin suyu, nikotinin nesi çıksa onu kullanıyorum. Yani nikotinin fitili çıksa onu da kullanacağım. Çıkmadı, kullanmadım ama nikotinle ilgili ne varsa kullandım. Yok abi, bırakamıyorum, bırakamıyorum, bırakamıyorum. Nikotin sakızı denedim en son. O iki miligramlıktı. Denedim, olmuyor. Neyse bir ara dört miligramlık çıktı. O dört miligramlıktan iki tane çiğneyince aa, rahatlar gibi oldum. sekiz miligram. Ulan bugün o en light sigara bir miligram. <laughs> Onu iki taneyi birden atıyorum. sekiz sigara içmiş gibi. Ha, ama işte dumanlı katlanını çekmiyoruz. Oh, rahatladım, uçağa binebiliyorum, sinemaya gidebiliyorum. O kadar sevindim ki oh ne güzel sekiz miligram. Peki sigarayı bıraktım mı? Yok. Yok. Abi hem sekiz miligram nikotin sakızı çiğniyorum, aynı anda sigara içiyorum. Çok tehlikeli arkadaşlar, sakın yapmayın. Kesinlikle zinhar yasak. Abi yapıyordum, o kadar bağımlıydım. Bitmedi, bitmedi. Nikotin sakızını buldum ya. Abi çok sevindim, yaşasın. Artık uykuda da sigara içebileceğim ya da nikotin ihtiyacımı karşılayacağım diye, nasıl bir ihtiyaçsa bağımlılık işte.
Abi eziyordum dişimle, böyle yanağın, damağın arasına sıkıştırıyordum dudakla damak arasına. Oradan damak yoluyla nikotin alıyordum. Nerede? Uykumda sabaha kadar. Bu kadar bağımlı. Bu kadar abartmıyorum, abartmıyorum. O dönem şahit olanlar var, beni tanıyanlar bilir. O tanıyanlar hatta şöyle bir atasözü uydurmuşlardı da neredeyse tutacaktı. Müfit sigarayı bırakırsa herkes bırakır. Böyle bir şey olacaktı ki tam atasözü olamadan <laughs> bırakmış olduk. Bu sigara içtiğim otuz yıl boyunca yani bütün tiryakiler gibi en sinir olduğum şey, yani ne bileyim öksürük krizlerine girmek ya da balgamla yapışık bir hayat sürmek falan filan değil. Sigara içmeyenlerin ay onu niye içiyorsun, ciğerlerine yazık, yok içme kanser olursun, yok ömrün kısalır, erken ölürsün falan filan diye konuşmaları hakikaten çok sinir oluyordu. Yani sanki biz bilmiyoruz. Yani sanki biz sigarayı sağlığa yararlı diye içiyoruz. Ne bileyim boyumuz uzasın diye içiyoruz. Cildimiz güzelleşsin, sesimiz bülbülleşsin diye içiyormuşuz gibi. Abi bana bilmediğim bir şey söyle yani. Hakikaten arkadaşlar sigara içmeyenlerin sigara içenlere söylediği bu lafların onları sinir etmekten başka hiçbir faydası yok. Amacınız buysa yapın, yapın. Yine sinirlendim. <laughs> Tamam, bin dokuz yüz ellilerde hatta altmışlarda Amerika'da sigara reklamlarında doktor görünümlü bazı elemanlar televizyon reklamlarına çıkıp sigara sağlığa yararlıdır diyorlar. Evet, bu Amerikalı belgeselci Michael Moore'un Sikko belgeselinde var. <laughs> Yani belgesele Sikko demiyorum. Belgeselin adı Sikko ya da Sikko diye okunuyor. Güzel bir belgesel. Seyredin isterim ama konumuz o değil. Yani sonuçta sigarayı içen senden benden daha iyi biliyor sigaranın sağlığa zararlı olduğunu bilmekle kalmıyor. Genizlerinde, ne bileyim sinüslerinde, her yerinde buram buram nefesinde hissediyor. O yüzden malumu ilan etmenin tiryakiye hiçbir faydası yok. Onu sinir etmekten başka. Neyse. Neyse uzatmayalım. Sigarayı nasıl bıraktım? Bir gün birisi dedi ki gel dedi falanca sigara yöntemini bir dene, çok etkisi oluyor. Yöntemin adını vermiyorum çünkü bana hiç faydası olmadı. Adını da vermiyorum ki bana olmadı, size belki olur. Çünkü biliyorsunuz sahte ilacın bile yüzde elli faydalı ve etkili olduğu kanıtlanmış bir şey. Buna da plasebo etkisi diyorlar. Bütün duyduğunuz yöntemlerin en az yüzde ellinize faydası olacağı kesin arkadaşlar. Belki de yüzde yüzdür. Bana faydası olmadı. Her neyse faydası olmadığını nereden biliyorum? Çünkü gittik işte o yeni yöntemlerden biri yaptık.
Ben de duyurdum herkese sigarayı bırakacağım diye. Gittim. Abi hiçbir faydası olmadı. Niye? Sigarasız kaldığımda ne hissediyorsam aynı şeyi hissediyorum yani. Yani sigarasızlık krizi. Ne yaşıyorsam hiçbir faydası olmadı. Yaptık ödevimizi falan filan. Ama ne oldu? Ne gibi bir faydası oldu? Faydaysa dolaylı. Ben ilan etmiş bulundum sigarayı bırakacağım diye. Söz ağızdan çıktı. Ele güne karşı lafımızı mı yalayacağız? Neyse dedim ki yapacak bir şey yok. Hatta da tam da böyle sezon yeni başlamıştı. seksenleri yönetiyorum. Yönettiğim son sezon. iki bin on altı. Abi yani hakikaten sigarasızlık başıma vurdu. Başıma vurdu da nasıl bıraktım, nasıl faydası oldu? Arkadaşlar bir gün öyle salak salak baktım dünyaya. Adımı soranları bile anlamadım. Sorsalar söyleyemezdim. İkinci gün ne oldu? Zınk diye çok güzel uyandım abi. Çok güzel uyanınca meseleye de uyandım. Çünkü normalde ben sigara içtiğim dönemlerde uyanmak öyle basit bir fiil değil. Kendiliğinden olan doğal bir fiil değil. Ya uyanmak kendisi böyle dört saatlik bir ritüel gerektiriyordu. Uyanacaksın böyle, uyanınca dünyaya önce o tablodaki ölü balık gibi bakıyordum. Hani o ölü balıkları da canlı canlı diye satarlar ama öyle bakar. Ben de aynı dünyaya dört saat kadar böyle ölü balık gibi bakıyordum. Böyle uyanabilmem için gerçekten en az iki fincan kahve, onun yanında dörderden sekiz sigara içmem gerekiyordu. Dört saatin sonunda anca uyanabiliyordum. Abi sigarayı bıraktıktan iki gün sonra, yani bir sonraki gün zınk diye çok güzel bir şekilde uyandım. Enerjik, dünyaya güzel gözlerle bakmaya başladım. Aa, bu beni meseleye uyandırdı. Dur ulan, güzel bir şeyler oluyor. Sen sigarayı bırakmayı bırakma diye. Yani sigarayı bırakmayı bırakmamak lazım. Vecize gibi dursun bir kenara. Neden? Çünkü dedim ya başta, sigarayı bırakmak kolay da sürdürmek zor. Ama abi bu tür güzel şeyleri daha bıraktığın andan itibaren hissetmeye başlıyorsun. O seni motive ediyor işte. Bir, zınk diye zımba gibi uyanmak cepte. Tamam. Başka ne oldu abi? Aa, kahve dedim. Abi Ben kahve tiryakisi geçiniyordum ama ben sigara içtiğim dönemlerde sigaranın tadını almıyormuşum ki. Yani bütün işte öyle sigara içenlerin ritüeli vardır. Abi sigaranın yanında kahve olacak ya da kahvenin yanında sigara olacak. Abi o içtiğimiz şey kahve kahve değilmiş ki. Bir hakikaten de böyle ılık sıcak bir şey olduğunu hissediyorsun. Ne kokusunu alıyorsun, ne tadını alıyorsun. Ha, sana Etiyopya kahvesi mi içiriyorlar? Yoksa hani o meşhur en pahalı kahve var. Çekirdeğini sıçanlara yediriyorlarmış da o sıçanlar da sıçınca onunkini işte bir <laughs> bir şey oluyormuş, en değerli kahve oymuş. Abi hiçbir şey anlamıyorsun ki, sana sıçan boku mu içiriyorlar, Yemen kahvesi mi içiriyorlar? Ilık sıcak bir şey içiyorsun. Kafein bağımlısı da olduğun için o sana iyi geliyor. O. Abi ikinci günde, belki de ilk gündü, kahvenin tadını almaya başladım. Evet, kokusunu almaya başladım. İki kahve arasındaki farkı anlamaya başladım. Bu kahve de, kahvenin tadını almak da beni meseleye uyandırdı. Ulan çok güzel şeyler oluyor sigarayı bırakınca ve hemen oluyor arkadaşlar. Ya bir taraftan mücadele ediyorsun, yalan yok, bir hafta boyunca. Bir hafta boyunca o sigarasızlık, o harman olma hali devam ediyor ama hemen de güzel şeyler de olmaya başlıyor. Sadece kahve mi abi? Sadece kahve mi? Yediğinin, içtiğinin tadı hemen yerine geliyor. Çünkü o zamana kadar yediğim şeylerin yani dille, damakla, damak zevkiyle bir alakası yokmuş ki. Ne yersem yiyeyim, dilimle, damağımla tanışmadan ya da tanışsa bile tanıştığına memnun olmadan mideye gidiyormuş. Sadece ayakta kalmak için gerekli işte mineralleri, vitaminleri alıyorsun, ne kadar alıyorsun ama tadını almıyorsun. Ha biftek kemirmişsin, ha süpürge sapı kemirmişsin. Neredeyse, neredeyse. Ha köfte yemişsin, ha mücver. Yani tamam ya, bir fark var, o kadar bir fark alıyorsunuz tiryaki arkadaşlar ama inanın o yediğiniz şey aslında yediğiniz şey değil, tadını almıyorsunuz. Ben ulan yemenin içmenin de tadını almaya başlayınca ve hemen diyorum bunu. Allah Allah, yeniden doğmuş gibi oluyorsun. Bitmedi, bitmedi ve hemen o bir hafta içinde arkadaşlar doğruya doğru bir kat tırmanamıyordum. Bir kat. Hemen nefes nefese, tık nefes kalıyordum. Deseler ki ikinci katta bir küp altın dağıtıyorlar. Yetişen alıyor. Ben yetişemezdim çünkü birinci katta dinlenmem lazım.
Yani o kadar abi bir hafta içinde nefesin düzelmeye başlıyor. Nefesin. Şimdi birinci katı tırmanamayan ben bugün işte aşağı yukarı dört yıl olmuş altıncı kata dinlenmeden çıkıyorum abi. Ha koku, kokuyu unuttuk. Abi koku almaya başlıyorsun. Çiçeğin, gülün, ne bileyim parfümün, yemeğin, güzel şeylerin güzel kokusunu almaya başlıyorsun. O zamana kadar almamışsın, farkında değilsin. Ha dersen ki <laughs> boktan bir dünyada yaşıyoruz, ben koku almak istemiyorum. Tamam, içmeye de <laughs> devam et o zaman. Ben ne yapayım ya? Ama yani güzel bir şeymiş. Yani çok güzel şeyler oluyor arkadaşlar ve hemen oluyor. Hemen oluyor. Şimdi sigarayı bıraktırmak için cehennemle korkutuyorlar insanları. Hiçbir faydası olmuyor. Ben size cenneti anlatıyorum ya. Sigarayı bırakınca yeniden doğmuş gibi olacaksınız. Bu rezil sıkıntılı dünyaya değil de sanki cennete doğmuş gibi olacaksınız. Ben bu kadarını diyorum. Başka bir şey demiyorum <laughs> diyeceğim de. Şimdi buraya kadar kendi deneyimlerimi, kendi hissettiklerimi paylaştım. Senin deneyimin, hissettiklerin bizi ilgilendirmez. Bize bilimsel bir şeyler söyle diyenler için şimdi tıp insanlarının söyledikleri, yazdıkları şeyleri özetliyorum sizlere. Sigarayı bıraktıktan sonra vücudumuzda neler oluyor? bir. sekiz saat içinde, sadece ve sadece sekiz saat içinde nefesteki kötü koku gidiyormuş. Kandaki oksijen normale dönüyor. Kandaki monoksit düzeyi, karbon monoksit düzeyi normale dönüyor. Ve belki de o kolay uyandırmayı sağlayan şey işte karbon monoksitin azalması vücutta. İki, ikinci günün sonunda tat alma duyusu ve koku duyusu artmaya başlıyor, yükselmeye başlıyor. Üç, üç gün içinde nefes darlığı sorunu gitmeye başlıyor. Üçüncü günün sonunda kişi nefes almasının kolaylaştığını hissediyor. Sadece üç gün içinde. Ve kandaki karbon monoksit gazı azaldığı için kişideki halsizlik ve baş ağrısı şikayetleri bitmeye başlıyormuş. Üç gün içinde. Ben sadece üç günü söyledim, bu kadar yeter. Gerisi sizin de internetten arayıp bulup okuyabileceğiniz şeyler. Evet arkadaşlar, bu videonun size bir faydası olduysa yazın yorum bölümüne. Bırakmayı düşünenler, bırakanlar da lütfen yazsın.
Bırakanlar kendi deneyimlerini yazsın, biz de okuyalım. Belki birilerine bir faydanız da dokunur sevgili arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha, bu yara bandı ne? Bu yara bandı biz artistik yapım abonelerinin kendi aramızdaki bir işareti. Birbirimizi tanımak istersek, bu konuları konuşmak istersek bir hafta sonu mesela bunları yapıştırıp geziyoruz. Aa, siz de mi o konulardan <laughs> hoşlanıyorsunuz falan diye birbirimizle tanışıyoruz, kaynaşıyoruz diye umuyoruz. Sevgiler, saygılar, hepinize hayal ettiğiniz gibi bir hayat diliyorum.